Domuzların insan olduğuna dair bir teori var. Saçma geliyor, değil mi? Ama bu teori yüzünden domuz neredeyse bütün dinlerde yasaklı. Mesela bir kere, domuzların gözleri inanılmaz derecede insan gözüne benziyor. Genetik olarak bakıldığında da domuz genomu insan genomuna %80, hatta %90 oranında yakın. Bu tek başına bir şey kanıtlamaz tabii. Ama işin içine dini hikayeler girince konu daha da garipleşiyor. İncil'de geçen bir hikayede Hz. İsa bir adamın içindeki kötü ruhlarla konuşuyor. Ruhlar İsa'yı tanıyor ve diyorlar ki, "Bizi cehenneme gönderme. Bizi şu ilerideki domuz sürüsüne gönder." İsa buna izin veriyor ve o ruhlar domuzların içine giriyor. İlginç olan şu, Hristiyanlıkta da İslam'da da domuz pis kabul ediliyor. Tuhaf bir şekilde dinler bu konuda hemfikir. Daha da tuhaf bir detay var. Domuzlar fizyolojik olarak gökyüzüne bakamıyor. Sürekli aşağı bakıyorlar. Sanki cenneti göremiyorlarmış gibi. Ve şimdi en rahatsız edici kısım, yamyamlara sorulduğunda insan eti neye benziyor diye verdikleri cevap şu: Domuz etine.